Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir zorlama olmadan. Merhaba. Görmüş olduğunuz ahşap merdivenlerin üzerindeki boyanın sökülebilmesi amacıyla internetten araştırma yaparken DNC Kimya Ahşap Sökücü'nün son kullanıcı videolarına rastladım. DNC Kimya'nın web sitesine girerek oradaki ahşap boya sökücü içeriğini okuduğum sitedeki WhatsApp numarasına aklımdaki hemen her soruyu sordum. Şimdi uygulamayı yaparak bu kat kat olmuş boyalardan kurtulmayı umuyorum. Boya sökücünün kapağını açalım. Görüldüğü gibi kapakta basınç oluşmasını engellemek için hava firar deliği bırakılmış. Boya sökücü de şu şekilde gözüküyor. Hafif kostik kokusu mevcut. Bilen bilir. Şimdi fırça yardımıyla bu kat kat boyanın üzerine tabaka halinde boya sökücüyü sürüyorum. Biraz daha alalım. Şimdi bir müddet reaksiyona girmesini bekleyeceğiz. Derken dahi boyanın fırçayı sürerken dahi, boya sökücüyü fırçayla sürerken dahi boyanın kalktığını görebiliyorum. Bir müddet bekleyeceğiz. Yaklaşık bir dakikalık bir süre bekledim ve kesinlikle üstü vernikli boya sökücüyle reaksiyona girdi ve kendiliğinden kabarmaya başladı. Yaklaşık bir dakikada bu hale geldi. Şimdi spatula yardımıyla boyayı kaldırmayı deneyeceğim. Şuradan başlamıştım. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir zorlama olmadan bu altındaki rölyef pasta denilen bölüm oraya kadar rahatlıkla boyayı çok güzel kaldırdı.
Bu görmüş olduğunuz bu ahşap basamak üzerinde bir astar boya üzerinde rölyef pasta, üstünde iki kat boya ve iki kat vernik, sonrasında tekrar iki kat boya, tekrar iki kat vernik. Yani toplamda 10 kat işlem vardı. Ve Dncol Paint VDN boya sökücü bu işin üstesinden geldi. Yani hem üründen hem de sipariş bilgilendirme aşamalarında yardımlarını esirgemeyen bu Aslan Bey ve DNC Kimya'dan son derece memnun kaldım. Teşekkürler.